En uzun geceden herkese selam arkadaşlar. Evet, gecenin bir körü kalktım ve kendime plan yaptım. Çünkü başka çarem yok. Gerçekten çok sıkışmış hissediyorum. O yüzden bir an önce bir harekete geçmem gerekiyordu. Şimdi kaldı sınava yirmi gün. Ben son e, videoyu attığımdan beri elime hiç kağıt kalem almadım. Test çözmedim, ders çalışmadım. Çünkü inanılmaz yoğun birkaç hafta hatta birkaç gün geçirdim. E, yüksek lisans derslerim vardı. Onların sınavları vardı. Onlara hazırlandım. Ve yaklaşık on gündür falan hiç kesinlikle ders çalışmadım. O yüzden çok acilen plan yapmam gerekiyordu ve ben de şöyle bir plan yaptım. Şu an yaptım bunu. Ayaküstü yani iki dakika içinde yaptım. Evet, öncelikle bakıyoruz. Sınava kaldı yirmi gün. En uzun gecedeyiz. Bugün yirmi bir Haziran'dı. Gerçi bitti, saat şu an iki çeyrek geçiyor. Ee, sınava kalmış yirmi gün. Benim kalan denemelerime bakıyoruz. Bayağı da var. Yani aldığımdan beri sadece iki deneme çözmüşüm. Biri yargıdan, biri hoca kafasından. Gördüğünüz gibi geri kalan hepsi duruyor. Ee, on beş, sekiz daha yirmi üç tane denemem kalmış ve yirmi gün var. O yüzden ben bunları günde ikişer tane olmak üzere on günde bitiririm diye düşünüyorum. Ö A B T denemem hiç yok. Şurada da eksiklerimi yazdım. Ö A B T denemem hiç yok ama minimum elli tane çözmem lazım diye düşünüyorum. Bunu P D F şeklinde büyük ihtimalle çözerim. Ee, tarih, coğrafya, vatandaşlığa daha önce hiç bakmadım. G K G yani geçen seneden ne biliyorsam o ya da geçmiş yıllardan ne biliyorsam onlar var. İşte buraya sorularını falan yazdım. İşte on soru çıkacakmış. Ee, ben genelde Aydın Yüce izliyorum. Onun videoları var. kırk dört tane genel video ya da yirmi dört tane genel tekrar videosu var. Onlardan birini izleyeceğim. Bilmiyorum artık hangisi yetişirse. Ama büyük ihtimal genel tekrar izlerim yani. Artık senelerdir izlediğim için biliyorum biraz ezbere. Coğrafyadan sekiz soru çıkıyormuş ve çözdüğüm denemelerde en kötü netlerim coğrafyadan geliyor. İlginç bir şekilde unutmuşum. Çok da severim coğrafyayı ama neyse. Ee, sekiz video varmış bu galiba şeyin Emrah, pardon Engin Hoca'nın veya onu izlemeyeceksem de ya da onun yanına Mehmet Eğitim beş günde coğrafya kampı varmış on üç videoluk. Onu izleyebilirim diye düşünüyorum. Vatandaşlığa daha hiç bakmadım. Ee, bunu büyük ihtimal Emre Hoca'dan izlerim. Onu çok seviyorum. O çok güzel anlatıyor. Genel tekrar videosu varmış beş saatlik. Hemen hızlıca bir baktım bu şeyi hazırlamadan önce. Ona bakarım, onu izlerim diye düşünüyorum. O yeterli olur herhalde. Yani yirmi günde hangi birini yetiştireceğim gerçekten bilmiyorum. Şu bizim Ö A B T konularına bakın Allah aşkına. O kadar zor ki. Yani çok yoğun, bilmiyorum. Hadi yani bazıları çok kolay. Mesela davranış ve uyum, bunu yaparız. Temel psikolojik kavramlar biraz. Ee, kuramlar zaten bizim en büyük sıkıntılı olduğumuz konu. Ee, etik kolay. Program geliştirmeden biz bilmiyorum çözmem yani. Ona çalışmam bile diye düşünüyorum. Mesleki rehberlik, grupla ve bireyle psikolojik danışma. Bunlara bakarım. Yani Ö A B T en azından sevdiğim bir şey. Ama şu A G S kısmı yani beni gerçekten korkutuyor çünkü sıfırım. Bu konuda gerçekten sıfırım. Ne yapacağım, ne edeceğim hiçbir fikrim yok. Ve nasıl çözeceğim ya? A G S ne ya? Bilmiyorum. Gerçekten korkutuyor beni ama halledeceğiz. Bugün en uzun gün ve sınava kalmış yirmi gün, biz bunu hallederiz. Yani benim gibi yeni başlayan <laughs> sınava yirmi gün kala. Yani o kadar para verdik arkadaşlar, çalışıp girelim Allah aşkına yani. Yaparız.
Yapacağız. seksen soru. Yani öbürü Ö A B T'de elli soru Allah'tan. Ve bildiğimiz şeyler diye düşünüyorum ve üstünden geçeceğiz. Sınavın içinden geçeceğiz. Hadi bakalım. Yani bilmiyorum siz benimle birlikte misiniz? Ben çalışacağım. Kalan yirmi günü bari dolu dolu geçireyim. Çünkü başka çaremiz yok biliyorsunuz ki. Ee, şu A G S konularından daha önce hiç bakmadıklarım mesela şu eğitim temel kavramları falan. Eğitim temelleri bunlar ne? Bilmiyorum. Bunlara bakarım. Şunların videolarını zaten yüklemiştim. Yani bilmiyorum <laughs> faydası oldu mu size ama o videolarımı falan belki tekrardan yaparım. Notlarım falan var bir sürü işte. Bunları okuyacağım. Ben genelde video izliyorum. Sonra konu okuyorum. Üzerine test çözüyorum. Bu şekilde ilerliyorum. Yani siz nasıl gidiyorsunuz bilmiyorum. Ö A B T için de Empati'nin kitabı var burada. Fotokopi şeklinde. Ona tekrar bakacağım. O şekilde ilerlerim diye düşünüyorum. Umarım bir hafta on güne sizi güncellerim. Şunu yaptım, bunu yaptım diye. Yani Instagram'da zaten anlık olarak her şeyi paylaşıyorum. Bakarsanız görürsünüz. Bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Sizin netleriniz ne durumda bilmiyorum. Yazabilirsiniz Instagram'dan veya buradan. Allah sonumuzu hayır etsin.